Sen ne oldu?
Doktor. Bebek dön bakalım arkanı de.
Bebek dön bakalım arkanı.
<laughs>
Hadi arkasını döndü sana bebek.
Ay indi.
Nefes al.
Sen nefes al de. Nefes al. Sen de yap. Ay. Öksür.
Şimdi ne yapacaksın? Onun adı ne?
Sen söyle.
Tansiyon aleti mi?
Tansiyon aleti.
Hı hı.
Dişlerim nerede? Bebek bir şey yok de. Ama bunun kulaklığı yok ki.
Gel bulalım. İşte burada.
Bebek bir şey yok de.
Ben mi diyeceğim, sen de?
Sen de. Sen. Anne sen de. Bebek bir şey yok de.
Bir şey yok bebek, bir şey yok.
<laughs>
Nesi var doktor hanım? Ay! Ne yaptı?
Ne yaptı?
Ne için?
Babası.
Ama ne hastalığı olduğunu söylemedi.
Öksürüyor.
Öksürüyor diye iğne mi yapılır?
Üşümüş mü acaba?
Ateşi var mı? Baktın mı ateşine?
Bakmadım. Böyle aradan mı geçiriyoruz?
Hı hı.
Bip bip.
Sen bak.
Sen. Sen bak.
Sence var mı ateşi?
Hı hı.
Aa, yoksa bir ateş düşürücü mü yapacaksın?
Hı hı.
İlaç mı vereceksin, iğne mi yapacaksın?
Yine.
Çok mu vahim durumu?
Hı.
Çakal.
Böyle.